Merhaba arkadaşlar. Bu akşam balık burçları için Haziran ayı tarot açılımı yapacağım. Siz içinizden dileğinizi, sorularınızı geçirin. Ben on tane kart seçeceğim. Bakalım sizi bu ay neler bekliyor. Bu ama bir de bu ya. Bu bu. İki. İki kart seçtim. Bakalım başlıyoruz. Hmm. <laughs> Oo. Siz Mayıs sonu ya da bilmiyorum Haziran bir artık ne zaman izlerseniz bunu. Yani böyle otuz bir bir, otuz bir bir aynen bir. E, büyük bir kavga mı yaşadınız? Öyle mi sonlandı Mayıs ayı? Çok büyük bir kavga yaşamışsınız yakın çevrenizden biriyle. Yani o sebeple büyük bir hmm, düzen değişikliği olmuş hayatınızda. Çok kaotik bir şey olmuş yani. Şimdi ben bunu çok uzun anlatırım ama <laughs> fal çok uzun sürer. En sonunda döneceğim, olur mu? Dinleyin beni. Ya çok büyük bir iddia olacak. Diğer kartları açmadan bakın <laughs> birebir söyleyeyim. Siz bir aldatılma mı yaşadınız balık burçları? Yani eşinizi, sevgilinizi şu kişiyle, eşiniz şu kişi. Ee, sonrasında büyük bir yakalama vesaire. Çok çirkin, çok çirkin bir şey hissettim ya. Çok kötü bir şey yaşanmış. Öyle mi oldu? Sonra duygularınızı içinize atmışsınız, kendinizi yiyip bitirmişsiniz. Eyvah eyvah. Dualar etmişsiniz. Allah'ım beni bu durumdan kurtar. Ay. <laughs> Ee, beni lütfen arındır. Ya benim a, lütfen şu kalbimi, e, beynimi sustur ve ben bir rahat edeyim diye böyle bir isyan. Bakın ah, görüyorsunuz. Uykularınız kaçmış. Uyuyamamışsınız, odaklanamamışsınız. Ya bütün böyle tövbe yarabbim. İki kötü kartı Mayıs sonu bu arada. Sakın üzülmeyin. Bakın Haziran ayı birazdan başlayacak. Siz çok büyük bir sınav vermişsiniz Mayıs ayında ya ilişkilerle ilgili. Ve bu yalan, ihanet, aldatılma gibi görünüyor. Bu buranın, pardon.
Aslında işiniz gücünüz o kadar iyi ki hani statünüz istediğiniz durumdasınız da bu aşk meşk işleri niye böyle çok kötü? Bakın kendinizi yalnız hissetmişsiniz. Kimse sizi anlamamış, dinlememiş bu ay. Ay balıklar, ay. Güçsüz hissetmişsiniz. Ah. Dedim ya orada çekerken bunu da istiyorum diye. Bakın gelebilecek maalesef. Kule, kılıç dokuzlusu, kılıç onlusu. Açar bakarsınız. Yani sırtınızdan vurulmuşsunuz. Ya siz çok büyük bir ihanete uğramışsınız. Yani eğer böyleyse yorumlarda yazın. İnşallah öyle değildir. Fala inanma, falsız da kalma. Ee, ben sadece hissettiklerimi ve enerjimi burada döküyorum. Ee, bu Mayıs'ın son bir haftasında ya da bir, son bir haftası bile geniş. Yani yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir diyelim. dört gün bakın. Bugünlerde yaşadığınız bu ihanet artık her neyse Haziran'a bunu taşımayın ya. Taşımayın. Bu kartlar sizin şu an çok bedbaht olduğunuzu söylüyor. Bakalım neler. Haziran'ın on beşinden sonrası için bir kart seçiyorum. Geçmişe de özlem duyacaksınız. Allah'ım yarabbim niye böyle çıktı? Rüyalar. Hmm, sonrasında Haziran'ın yirmisinden sonra bir aydınlanma, bir ferahlama, bir kendinizi rahata erdireceğiniz bir dönem. Ya ne diyeyim şimdi böyle kapatmak istemiyorum. Ee, ya diyor ki hmm, belki şöyle bir şey olabilir. İşe güce verirsen kendini bu sıkıntılı durum aklından çıkacak, yavaş yavaş e, kafandan çıkacak ve rahatlayacaksın. Yani bir şeye her gün rutin gidince böyle derdimizi, kederimizi unuturuz ya. Bu uyarıda bulunuyor. Yani işe güce ver kendini, kurslara ver, artık bilmiyorum hobi edin. Ama bu konuya odaklanırsan senin bütün Haziran'ın da mahvolacak balık. Lütfen kendine dikkat et. Görüşmek üzere.